Merhaba arkadaşlar, rasyonel sayılar konusuyla videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videomuzda rasyonel sayıların tanımını ve rasyonel sayılarla ilgili özellikleri vereceğiz sizlere. Hemen akabindeki videomuzda ise rasyonel sayılarla ilgili soru çözümleri ve yeni nesil sorularla konuyu pekiştirmeye devam edeceğiz. Rasyonel sayılar konusunda rasyonel sayının tanımını yapacağız. Öncelikle rasyonel sayılar da B sıfırdan farklı olmak üzere ve A ile B tam sayı olmak üzere, yani seçeceğimiz sayılar tam sayı, tam sayının tanımı da Z eşittir eksi sonsuzdan eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç şeklinde artı sonsuza kadar giden bir kümemizdir. Yani bu kümeden seçeceğimiz sayıları burada kullanacağız. Fakat ve bunları A bölü B şeklinde yazacağız. Fakat B sıfırdan farklı olmak zorunda çünkü tanımsız oluyor. Burada hemen akabinde bir notumuz vardı. A eşit değildir sıfır olmak üzere, yani A sıfırdan farklı olmak üzere sıfır bölü A sıfıra eşit. Yani sıfırın bir sayıya bölümü sıfırdır. Bir sayının sıfıra bölümü ise tanımsız. sıfır bölü sıfır ise belirsizdir. Bunları limit konusunda e, belirsizliklerle ilgili soru çözümleri oluyor. Orada da sizlere göstermiş olacağız. Fakat K P S S ve T Y T kısmında bu konu işlenmeyecek. Burada tam sayıların tanımını yapmış olduk. Tam sayılara örnek verecek olursak burada A bölü B, bir tane tam sayı aklımıza gelirse üç, bir diğer tam sayı eksi beş olursa bu bir rasyonel sayımız olur. Ya da eksi altıya altı, yani eksi altı bölü altı bu şekilde, ya da beş bölü beş bu şekilde, on bölü iki örnekleri çoğaltabiliriz. Burada bir kesir çizgisi yaptığımız zaman ya da bir sayıyı, bir ifadeyi kesirli olarak yazdığımız zaman üst tarafı pay, alt tarafı payda olarak tanımlıyoruz. Ve biz bu kesirleri basit kesir, bileşik kesir ve tam sayılı kesir olarak ayırabiliyoruz. Basit kesir payı paydasından mutlak değerce küçük olan, yani pay paydadan daha küçük olacak. Hemen örnek verecek olursak üç bölü beş, eksi sekiz bölü on bir gibi örnekleri çoğaltabiliriz. Dikkat ederseniz mutlak değerce, mutlak değerce daha küçük oluyor pay paydadan. Biz bu tür kesirlere basit kesir diyoruz.
Bileşik kesir ise payın mutlak değeri, yani üst tarafın mutlak değeri paydanın mutlak değerinden büyük veya mutlak değerine eşit olan kesirlerdir. Burada örnek verecek olursak eksi beş bölü üç. Eksi beşin mutlak değeri beş, üçün mutlak değeri üç, beş üçten daha büyük oluyor. Ya da e, altı bölü altı eşit olabiliyor. Ya da sekiz bölü üç şeklinde örnekleri çoğaltabiliriz. Bir notumuz var. Bunu da sizlerle paylaşalım. Bileşik kesir tam sayılı kesre, tam sayılı kesir de bileşik kesre çevrilebilir. Tam sayılı kesirde A tam kısım, B bölü C de kesirli ifademiz oluyor. Onu da A artı B bölü C, o da eşittir A çarpı C artı B bölü C şeklinde oluyor. Hemen bir tam üç bölü beşi yapalım. Burada bunu bir artı üç bölü beş şeklinde yazabiliriz. Bu da bir çarpı beş artı üç bölü beşten beş kere bir işlem önceliğinden dolayı beş artı üç sekiz bölü beş bizim cevabımız oluyor. Bu tür örnekleri siz de e, çoğaltabilirsiniz. Siz de bu konuyla ilgili soru çözebilirsiniz. Sabit kesirde ise pay kısmında birinci dereceden bir denklem, payda kısmında da yine birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem. Bir sabit kesir ise x'e bağlı ifadelerin katsayılarının oranı diğer sabit terimlerin sayıların oranına eşittir. Bunu da bir örnekle anlatalım. Burada üç x artı altı bölü dört x artı k. Sabit kesir ise k'yı bulacağız. Burada x'in önünde, yani bilinmeyenin önündeki katsayılar diğer sayılara eşit olacak. altı bölü k. İçler dışlar çarpımından dört çarpı altı o da eşittir üç çarpı k. dört kere altı yirmi dört. yirmi dört o da eşittir üç k. K eşittir sekiz olacaktır. Bir sonraki videomuzda soru çözümleri ve yeni nesil sorularla sizlerle olacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca Instagram'da adım adım alt tire matematik sayfası ile video soru çözümleri yapmaktayız ve mini mini notlarımız oluyor. Adım adım başarı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.